Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skin Club'dayız. Her zamanki gibi katlamaya çalışacağız. altı yüz seksen dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün diğer videolara göre bir tık düşük bakiyemiz var. Kasalara geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur arkadaşlar. Burayı anlattığımıza göre şuradan ücretsiz kasalarımızı açalım. Bakiyemiz az. Arttırabildiğimiz kadar arttırmaya çalışacağım. Takıldı nedense. Öyle hızlı hızlı açalım. Gelmedi, yine takıldı bu. Hızlı hızlı açmak için istiyorsanız bu bir taktik gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tabi izlemek istiyorsanız orası size kalmış. Buradan sonrası da açılmaz zaten. Çıkanları burada görüyorsunuz. Evet, toplam yedi yüz dolarımız oldu. yedi yüz dolar. Seninle bir başlayalım. Güzel droplar verme ihtimalin var senin. Hızlı verirsen çok iyi olur. İlk kasa tırt. Hadi bakalım. İkinci kasaya geçtik. Büyük ihtimal üçüncüyü açınca bırakacağım bu kasayı. Bir tık pahalı geliyor bizim bakiyemize göre. Tekrar. Bundan da bir şey elde edemezsek bu kasamızı bırakacağız arkadaşlar. Hadi A P verseydin çok güzel olurdu. Evet, seni bıraktık. Oraya bir yüz elli dolar civarı bir şey bıraktık. Seni deneyebiliriz aslında. beş çok olur ya. Böyle bir iki tane deneyeceğiz. O da denk gelirse. En son bıçak yirmi saat içinde çıkmış. Olabilir aslında. İhtimalim var. Şu özel drop'u versen şu üç bıçak arasında gidip gelsek. Çok güzel olur. Hadi. Yok tırt. Öyle bu kasamızı da bırakalım.
Yok, bunu hiç beklemiyordum. Şempanzini bananani. Birkaç sitede de çıkmıştı. Buradan tekrar çıkacağını beklemiyordum. Ha, bu sefer bunu açalım. Fiyatı da uygun. Diğer tung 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 sahur yok mu ya? Sadece bu mu var? Girmişten hiç bakmadan açtım. Çok güzel bir M dört var. Kasa daha yeni herhalde. Hani bakiyemizin bir kısmı gitti. Bunu farmlayalım. Umarım düzgün bir drop elde ederiz. Zaten şunlar gelirse güzel bir drop olacak. Yeni koleksiyonlar da var. İşte araya gelirse böyle sürekli yakalayabilirsek iyi olur. Sonradan vermesi, sonradan drop çıkarmamız kötü olabilir sonuçta. Bakalım. Nasıl en max bir A K yakaladık. Hadi. Düzgün droplar verebilirsin bize. Bir tane şurada bir U S B yakaladık. Şu an sadece ekstramız o. Güzel bir M dört geldi. M dört upgrade'de kullanabiliriz. Bize daha fazla drop lazım. Şu an kötü. Zarardayız. Yani düzgün drop ver, upgrade'e geçelim. Sonra bir iki x tek de bitirelim. Bıçak versen de iyi olur aslında. Bıçak verse de güzel olur. Tekrar bir U S B yakaladık. Çalalım bu sefer bunları. Yeter, şimdi artık satmaya gerek yok. Şimdi çıkarttığımızın hepsini upgrade'de kullanalım. Hadi bakalım.
Düzgün bir şey yok. Şu an maksimum iki tane düzgün drop aldık. Bir U S P, bir M dört. Görmüş olduğunuz gibi. Şu Glow saymıyorum ya. Glow saymıyorum. Bir tane özel drop versen çok güzel olacak. Chimpanzini Bananini güvendik. Ama maalesef bize bu videoda düzgün bir drop vermedin. Böyle hemen upgrade'e geçelim. Şunları şöyle mecbur riske girerek iki x'ten sağ taraftar oynadım. Birkaç tane yükseltme sayesinde geldi. Güzel. Bu geldi. Şimdi güzel bir başlangıç oldu. İkinci nereye gelecek? O da sağa geldi. Tekrar sağ gelir diye tekrar sağdan oynadım. Bazen beni böyle trollediği oluyordu. Solda durdu. Sağ gelirsen blue fosfor alır gideriz. Çok güzel sağ geldi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni popüler olan TikTok'ta veya başka bir platformlarda görmüş olduğunuz gibi bu isimlerle yeni çıkan bir Chimpanzini Bananini civarı bir kasa vardı. Denedik, biraz para çıkarttık, riske girerek upgrade'e yükselttik. dokuz yüz dolarla çıkıyoruz. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.